Diğer güncel soru. Cami ve cemevinin aynı yerde yapılması doğru mu?
Şimdi efendim birisi kalkıp diyor ki işte Ali bizim de değerimizdir diyor. Alevilik İslam'ın bilmem değişik versiyonudur diyor. Kardeşim İslam Allah'ın dinidir. Senin babanın malı değil. İster olursun ister olmazsın. Paşa keyfin bilir. Ama bunu bozmaya hakkın yok. Ramazan'da birisi çıktı televizyonda konuştu. Ben çok böyle acayip bir şekilde rahatsız oldum. Bu bir. İslam Allah'ın dinidir. Bunu doğru anlatın. Yok efendim bu da bunun versiyonuymuş. Nereden çıkardın onu? Nereden çıkardın? İşin bir tarafı bu. Öbür tarafı sana mı kalmış adamın dinini tarif ediyorsun? Kendisini Alevi diyen kişi senin tarifine uyarak şey mi değiştiriyor? İnanç mı değiştiriyor? Efendim namaz diyorlarmış. Ortada bir tane adamın önünde eğilmek namaz mı oluyor? O namaz dedi diye, namaz kelimesi zaten Arapça değil. Zerdüştlükten bir dilimize geçmiş olan bir kelimedir. Yeni bir anlam kazanmıştır. Tamam, biz de onu kullanıyoruz. Ama efendim cami, cemevi, kelimeler birbirine benziyormuş. Benzeyebilir. Aynı inancı paylaşıyor musunuz? Paylaşıyorsa zaten yani Allahü Teala namaz kıl diye emrediyor. Kılacaksa gelir camide kılar. Kılmayacaksa kılmaz. Sana mı kalmış adamın inancını tarif ediyorsun? Biliyorsunuz ben defalarca Alevilerle ilgili beraber programa çıktım. Bana Alevilik nedir diye sorduklarınızda bunu bana niye soruyorsunuz kardeşim? Bu Alevilere sorsanız da kendileri tarif etsin diyorum, değil mi? Ha, hak mıdır, batıl mıdır diye sorarsan ben Kur'an-ı Kerim ayetlerine göre onu söylerim açık bir şekilde. Ama nedir diye soruyorsan kendileri tarif edecek. Ben bir Alevilerle, Alevi dedeleriyle yaptığım bir toplantıda, ki onlar önde gelen 40-50 kadar dedeleri vardı. Orada şunu söyledim, dedim ki ya ben sizin dergilerinizi okuyorum. Bir makalede belki her paragrafta bir başka Alevilik görüyorum. Yani size göre bu ne? Bana ben de hasıl olan kanaat şu oldu dedim. Ne kadar Alevi varsa o kadar Alevilik vardır dedim. Ne diyorsunuz dedim. Bir şey söylemediler.
Ya kardeşim adam kendini nasıl tanımıyorsa, ama ben Müslümanım diyorsa Müslümanın kitabı var, Kur'an-ı Kerim, buna uymak zorundadır. Müslümanlık kimsenin babasının malı değil. Kendi kafasına göre şu da şunun versiyonu, bu da bunun versiyonu demeye. Efendim camiyle cemevini yan yana yapmışlar. Yapın. Bununla bir mesaj vermek istiyorsan, ikimiz de aynıyız diyorsan, tamam aynısınız. Aynısınız. Evet, bu kadar. Peki. Allah yardımcımız olsun.